Arkadaşlar, bugün yine balığa geldik. Kişi başı dört tane olta var. Böyle bo botumuz. Tam bilmesek ama güzel bir bot, tavsiye ederim. Karşıda balıkçılar var. Tabi burundan hastaneden burun vardı. Hastaneye bilenler bilir. üç dört haftada biri kalkmıyormuş bir, bir kişi. Yer tutuyorlar. Böyle ortam balık geldiğinde görüşürüz.
seksen falan ya.
Arkadaşlar günaydın. Orçun'a çok güzel bir vuruş oldu. Çok güzel kalam aldı ama bu görüntüyü al, bu görüntüyü alamadık.
Orçun'a şapkayı attırdık. On günü on gün burla seviyor basmayı. Aa, adam benim kasayı getirdi, getirdim ben.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor, sıkıntı yok.
Harikaydı ya. Kepçeyi de çıkarmadım. Var bende açık. O varsa getir abi ya. Geziyor çünkü sağa sağa gidiyor. Öyle abi.
Öyle mi?
Tabii tabii bak ta nereye gitti? Sağa gitti.
O zaman iyi lan.
Ağlı baksana oltanın ucuna aksiyona.
Oo.
Çok iyi çok iyi. Veli abi yetişti. Adnan sen devam ediyorsun nasıl olsa ben kapatayım da kepçeye gireyim.
Tamam tamam. Tamam ben videodayım. Yakın mı?
Geldi geldi baksana renge bak.
Çok büyük değil ha.
Çok büyük değil ha. Ne değil lan. Yine senenin güzel balıklarından biri.
Çok büyük değil. O kadar o şey yaptı.
Yo, yo, güzel güzel olsun. Güzel.
yedi yedi kilo arası.
Oo, daha ne olacak lan? Sene gördüğümüz en büyük balık. Gayet güzel, gayet güzel. Tamam başarılı. on numara balık.
Çok güzel.
Of be.
Hadi bakalım herkese rastgele.
Eyvallah. on numara balık. Başarılı.
Orçun, Orçun gerçekten güzelmiş ha.
Sıyırdım çıkardım. Kepçe de güzel.
Güzel.
on numara balık abi. Aferin.
Evet.
Orçun tebrikler oğlum. Vallahi bravo.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Bir de geri sarımı yapalım.
Şu takım bu.
Güzel balık.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapıyor.
Ferdi abi afiyet olsun.
Sağ ol. Cümleten herkese. Oltası su dalan herkese rastgele.
Babam. Ekmek yaradık.
Arkadaşlar rastgele bakalım.
Kapımıza bekleriz.
Çay iç, çay içmek olan isteyenler gelsin.
Masa sonuna gelince kadar.
Burada ekmek yaradık. Tabi karabalık. Evet arkadaşlar, babamın güzel bir balık geldi.
Orada olsun kaç tane olsa.
Geri sarımını yapacağız.
Hadi büyü de gel.
Hop.
Oo, ok gibi gitti vallahi.
Yavaş git lan.
Yavaş git.
Balık vurdu. Aldım abi.
Aldı aldı. Aldı geliyor. Bir de sertten atlatırsak sorun yok Orçun.
Öyle abi.
Geçti. Geçti sertten geçti.
Bak sallamalara takarsan alırız balık söylüyor.
Al senin olsun ya. Küçük ama olsun. Küçük olsun bizim olsun. Evet Orçun.
Geri sarımını yapamam abi.
Sana, hemen salalım. Hadi bakalım.
Büyüğü de gel. Hadi bakalım.
İki, iki, iki çekiyor bu.
Evet, iki orta birden.
Bu saatlerde. Ama öbür vazgeçti herhalde.
Bu buna basmış olabilir.
Onda var onda.
Ha, bu iniyor.
Sen onu çek. Sen onu çek.
Biz de burada duralım da bunlara vurursa.
Ha siz orada durun öyle.
Hayır bu, bu saatlerde çift çift çekmeye alışkın.
Bak öbürküne de vuruyor. Hemen yanımdakine. Bak buna da vurdu.
Bir sürü geldi buraya.
Sürü geldi evet yana.
Nasıl bir av yapıyorsun arkadaş sen ya?
Bunda yok. Saldı. Hatta o sallanıyor ama.
Balık sana numara çekemedi.
Dur bakalım.
Çekti işte.
Ben şöyle şöyle.
Geliyormuş gibi yaptı, gandırdı.
Ya da bu çok ufak Veli abi. Evet bunda yok.
Onda yok.
Saldı.
Onda da yok.
Öbürkü sallanıyor bu sefer de. Ya şu dönüyor, buna bir çözüm bulamadım ben ya. Bunu yapıştırmam lazım.
Şevki'ye gösterseydin ya.
Yok abi yapıştıracağız bunu ya. İleri.
Adam kendi şeylerini ne yapmış görmüyor musun?
Ya.
Plastikleri sökmüş.
Abi benimkiler de metal ya. Benim bütün dönüyor, makine dönüyor. Zaten bunda var galiba ya.
Kuşun kafasına at kuşun. At da uzaklaşsın oradan.
Olmadı değil mi basış daha?
Hı.
<coughs> At şunun kafasına bir.
Tam kafasına değil mi? Tam mı kafasına istiyor?
Hı hı. Az daha yana düşse olacakmış.
Vuruyordu.
O zaten sağa gitti, olmadı o. Abi ceza, ceza.
Evet. Evet, balık geldi.
Var mı ama?
Bilmiyoruz. Ee, saldı.
Aa, seti takıldı. Çıktı.
Ah şimdi kurtuldu balık.
Öyle mi?
Güzel basıyordu ama.
Aldı bu yanına yürüdü Adnan, gördün mü?
Evet aldı yürüdü, güzel basıyordu.
Aynen.
Adamlar e, dirgenle vuruyordu hayvanları ya.
Bu sefer geldi gari.
Gayet keyifli bir makine. Orçun.
Ha.
Koyalım bunları da ya, biz bunları boşuna mı kestik geldik ya?
Koy abi koy. Geliyor mu? Sete dikkat et. Set, ha, sete dikkat edelim. Sete takıldı. Ha ha.
Ben değil, balık taktırıyor.
Ha, çıkarttı. Mı?
Ya bilmiyorum yoksa bu balık avlamayı ya.
Ha, çıkarttı. Ama balık da kurtuldu.
Balık da kurtuldu.
<laughs>
Evet balık da kurtuldu ama. Güzel de basıyordu abi değil mi böyle?
Aynen. Bizde ısını yok. Öyle akşam oldu.
Biz bu kırmadan alırız.
Evet, yeni vuruş geldi.
<laughs>
Böyle manzaraya karşı.
Vuruyorlar ya.
Hadi ulan.
Geliyor mu?
Geliyor da ufak bir şey.
Ufak olsun ya. Zil sesini duyuyoruz. Çay barı mı lan o?
Mesela burası dam oluyor.
Ha. Çık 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 çık. Ne çay barı lan? Sarı. Şş. Heh.
Burası yok.
Evet. Gelen bir balık.
Ha şey pote.
Dur, yanlış ters oldu. Bir dakika, iğneyi çıkarabilirsem.
Bak Veli abi dedim ya, aynı saat bak.
elli abi elli.
Bu elime çıkmadı. Bu elime. Dur çıkaralım.
Şuradan kes ver. Kısa mesafesi. Var mı?
Tamam. Bölmesine. Hop yavaş yavaş hop. Hemen geri saralım. Hop. Hadi bakalım. Bir de gel. Anam yavaş lan. Evet, ortamımızı öğlen balık buldu.
Arkadaş. Hayır hayır o oltalar toplarken geldi bu.
Atma abi atma, şunu da koyayım içine.
Kapat, kapat bir kapat.
Arkadaşlar akşam toplanıyorduk. Tam toplanırken benim ortadan babam güzel bir balık çekti.
Takımımız göster.
Adam uyuyor. Balık almış.
Herkesin aldığı balık ama biz almıyoruz.
Balık gelir mi böyle? Herkese haber veriyor balık. Bunlar saf anlamıyor bunlar diye.
Bu takımımızı gösterelim. Zeytin boncuk. Böyle takım biraz dönmüş ama zeytin boncuk.
Torbanın ağzını açtım ben diyorum ha. Ama dedikodu olmasın sana bir şey.
Akşam kapa kapanış toplanıyoruz. Böyle ortam. Güzel bir av oldu. Bir dahaki avda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı,
Bir kilo civarında var.
yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki avda görüşürüz.